Dostlar şöyle güzel bir kaç tane diyelim. on tane alsanız kafidir. Biraz fazla olsun, az olmasın. İşimizi görür. Birkaç tane de dursun. Yedek dursun, yedek. Şunu aldık. Umarım herkes iyidir. Şimdi böyle üç tane güzel eşit boylarda alıyoruz. üç tane buraya. Şunlar da güzel. üç tane alalım. Şu da güzel. Tamam. Boylar da eşit. Şunlar eskimiş. Şöyle yaptık. Tamam. Şimdi bunlar kalsın şuradan. Ekran şöyle güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi üç tane şöyle aldık ya. Şöyle geçeyim rahat görün diye. Şöyle. Umarım iyi çıkıyordur. Aynı saç örmek gibi. Üçlü aldık ya. Örüyoruz saçımızı. Bu, bu kadar. Sona kadar örüyoruz. Şunları kesebilirsiniz. Elinize takılıyorsa zaten ekstra yapacağız. Şimdi videonun bu kısmını çekeceğim. Geri kalan kısmını önceden çekmiştim. Çünkü bir, bir hafta önce şehir dışındaydım. Orada güzel güller vardı. Diyarbakır'da şu an hepsi kurumuş. O yüzden onları çekemedim. Onları ek yapacağım videoya. Bilginiz olsun. Sesi de ekstra ilave ek, ekleyeceğim. Şimdi dostlar, şunu şöyle ördük ya. Ne kadar? Şöyle iki karış var. İki karış var. Şimdi biz bunları da şöyle şuna kesin bize lazım olacak. Ee, bak bunu aldık ya. Şunu istiyorsan bu bağlayabilirsiniz ama ben bağlamıyorum. Şunu şöyle sarıyorum biraz açılmasın diye de. Zaten işimizi hemen görür. Bir dakika işimizi görür. Burayı yaptım da ekran bakmadım. Videoda gözükmemiş. Şimdi arkadaşlar üstten şöyle yanan geçirdik ya. Üstten geçirdik şunları. Tamam. Şunları böyle yapacağız. Yine aynı şekilde devam edeceğiz sarmaya. Şöyle saralım. Şöyle saralım. Paşa ne yapıyorsun? Otur oraya.
Şöyle saralım, devam edelim. Yani iki tane sarmak kafidir. Kafanız çok büyük değilse bir de hanımefendilere vereceğiniz için bir, bir buçuk kafidir. Şöyle size göstereyim. Şunu şöyle şuradan aradan geçirelim. Arkadaşlar zorlanıyorsanız iple bağlayabilirsiniz. Hafif ince yeşil, sarı ipler falan. Çünkü bazı bunlar e, sertleşiyor, hemen kırılıyor şu an gördüğünüz gibi. Şimdi bunlara ek yapacağız. Onu size söyleyeyim nasıl yapacağımızı. Şunları hemen bir temizleyelim. Şimdi güzel birkaç tane alalım. Bakın burası kırılıyor. Şöyle alalım buradan. Bakın. Şöyle şöyle nasıl yapalım? Şuradan başlayalım. Tamam. Sarmaya devam ediyoruz. Şöyle şunu şöyle atalım. Geçen kampa gitmiştik. Orada çok güzel güller vardı. Tüm bitkiler var da şu an Diyarbakır'da öyle bir yani şansımız. Şöyle saralım. Güzelce. Sonra zaten yani bana kalsa şöyle hepsini bir tür geçimli, geçmek lazım. Çünkü e, sağlam için. Çünkü hor kullanabilirler. O yüzden bakın ne güzel sağlam. Şunları bir tane alalım. Şöyle. Nereye kalmıştık? Şurada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şöyle. Şurası gerekmez ama yine de saralım biz. Hoş görüntü olsun. Pardon, elim çarptı. Şöyle bunları araya sıkıştıralım da güzel gözüksün. Bu arada köydeyiz. O yüzden doğal ortam var. Herkes bağırıp çağırışıyor. Kusura bakmayın. Şunu takalım. Şurası güzel yer. Takabilirsek. Şöyle. Size ricam takip etmeyi unutmayın. Takipçimiz çok ama para kazanmak için izleme lazım. Bir türlü kazanamadık. Şansımız, bahtımız yokmuş. Ne yapalım?
Arkadaşlar bunun tadı tamamdır. Şunu şöyle geçelim. Yani her şey doğal, hiç ip yok. Bakın kapatsak hastalık tacımızı güzel. Şimdi e, ufak ufak şunları şöyle dört parmak kesip, uzun da kesebilirsiniz de zahmet olmasın size, zahmetlik olmasın, uzun uğraşmayın. Şöyle aralara serpiştireceğiz. Bakın burada var ya, buradan iki üç parmak ileriye şöyle bir, şurası da güzel, şuraya da bir tane atalım. Şöyle bazen unutuyorum kayıt almayı. Videodan çıkıyorum. iki. Bakın burada var. Burada var. Gerek yok. Şurası da güzel. Şuraya yakın bir yere atalım. Şurası da biraz açalım şurayı. Şurası da güzel. Aslında eliniz alışsa hemen bitecek bir şey de. Ben işte video çekerken hızlı değilim. Normalde on dakikada bitiyor. Büyük ihtimalle video da on dakika olacak. Şöyle bunu şuraya takalım. Bitmek üzere ya. Başka varsa şunu alalım diyeceğim de. Neyse. Artık vakti geçti ya, artık hepsi kurumuş. Ama e, şöyle yapacağız. Her vakte göre size bir taş yapacağım. Haftaya size güzel bir taş yapacağım. Başka bitkilerden. Bitki zamanı geldi. Hangi bitki zamanıysa bunu size yaptıracağım. Şöyle şunu şuna geçirelim. Tamam. Bakın şuraya devam edelim. Şurası devam edelim. Şuraya gidelim. Yani uzun yaman bir manası yok. Zaten alt tabaka sağlam olduğu için sadece bunlar kendini korusun diye yapıyoruz. Biraz olmadı gibi. Bizim inek de hasta olmuş. Habire öksürüyor. Şunu da takalım. Gene giden çok. O yüzden bazen video kesebiliyorum. Kusura bakmayın. Umarım iyi bir şey çıkıyor yani. Vallahi kafama yatmadı ama biraz hızlı oldu her şey. Neyse, kafandan tak takılan bir şey varsa ben buradayım. Sorun sorun. Cevap veririm Allah'ın izniyle.
Sadece izleyin siz. Ve son şeyimizi bağlayalım. Bitmek üzere. Şunu da buraya takalım. Hı hı. Şöyle. Evet dostlar. Kabak tasak şöyle hazır. Büyük oldu ama e, ideal. Kapalı bayanlar için ideal, diğerleri için hepsi ideal, güzel. Tam orantılı boyut şöyle yirmi santim genişliğinde. İşte bunu aralarına güller koyacağız. Onu da diğer videoda size ekleyeceğim. Geçen hafta çektiğim videoda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şundan birkaç parça alalım. Bize yeterdir. Güzel. Şöyle güzel güllerimiz var. Şunlardan bir tane alalım. Tam keselim şöyle. Şu da güzel. Ufak ufak. Şu gülü de kestik. Kırmızı gül. Kırmızı daha keselim. Tamam, süper. Hadi başlayalım. Yaptık. Onları güzel sardık, birleştirdik. Şimdi e, mesela iki parmağa bir şu şu kısaları koyacağız. Sonra bunların arasına gülleri koyacağız.